Sare T V'den hepinize kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Karşımızda tam dokuz adet Harry Potter bebeği var. Birazdan hepsini tek tek açacağım. Neler var, kimler var hemen göstereyim. Harry Potter'ımız var. Hermione Granger'ımız var ve Ron Weasley'imiz var. Olmazsa olmaz parçalarımız <laughs> bu üç arkadaş. Ana karakterlerimiz ve diğer karakterlerden kimler var hemen göstermek istiyorum. Rubeus Hagrid var. Bellatrix Lestrange var. Sirius Black var. Profesör Minerva McGonagall var. Profesör Albus Dumbledore var. Ve Profesör Severus Snape var arkadaşlar. Seri bir kişi hariç tamamladım düşünüyorum. Olan bebekler Luna Lovegood haricinde arkadaşlar. Hepsini aldım diye düşünüyorum. dokuz bebek. dokuz bebeği bakalım kaç dakikada açacağız arkadaşlar. Hepsini açacağım bu videoda. İlk olarak Harry Potter'dan başlayalım arkadaşlar. Ana karakterimizden başlayalım. Normalde bunu en sona bırakırlar ama ben <laughs> herkesin bunu çok merak ettiğini düşündüğüm için ana karakterden başlamak istiyorum. Harry Potter'ımızı açalım. Aslında ben Harry Potter'dan daha çok şu karakterleri merak ediyorum. Birincisi Rubeus Hagrid ve Bellatrix Lestrange ikinci olarak onu merak ediyorum. Üçüncü olarak da Albus Dumbledore'u ve e, Severus Snape'i çok merak ediyorum. Sonra şu ikisi aslında en son Hermione Granger'la Ron Weasley olabilir. Çünkü o bebeklerin e, şeyi falan çok merak uyandırdı bende, kıyafetleri falan. Ondan dolayı enteresan geldikleri için onları incelemeyi hemen çok istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi Harry Potter'ımız bu şekilde. Hemen hızlıca bebekleri kutulardan çıkaracağım. Kutuların hemen arkalarını şöyle size göstereyim arkadaşlar. Bayağı aslında eksiğim var. Bu da yok bende. Ama bu Türkiye'ye geldi mi bilmiyorum. Ben görmedim. Evet arkadaşlar, Harry Potter'ı kutudan çıkardım. Herkes biliyorum eklemlerini çok merak ediyorsunuz. Ee, ben de çok merak ediyorum eklemlerini. Ayaklarında eklem yok arkadaşlar. Hemen ayak <laughs> eklemi var mı diye baktım. Ellerinde var arkadaşlar eklem. Ve şu şekilde bir kazağı var Harry Potter'ın. Gözlüğü lastikle tutturulmuş. Hemen onu bir çıkaralım. Gözlüğü düşmesin diye arkadaşlar iki tarafta delik var. O deliklerden şöyle geçiriyoruz. Bir çıkaralım şöyle bakalım gözlüksüz Harry Potter'a. Şimdi gözlükle takalım. Gözlüğü çok tatlı, öyle değil mi? <laughs> Evet, kıyafetin arkasındaki cırt cırtı çıkarıp hemen bir kol eklemlerini görmek istiyorum arkadaşlar. M T M yani sonsuz hareket eklemi değil, normal eklemli var bir eklemim. Ve hemen hızlıca bacak eklemlerini de size göstermek istiyorum. Herkes merak ediyor biliyorum. Bacak eklemleri de bu şekilde arkadaşlar. Yani sonsuz hareket vücudu değil. Ee, bu M T M vücudu değil. Yani Move to Move değil. Normal eklem bu şekilde bir Eklem kullanmışlar. Sonsuz hareket olsa daha çok beğenirdim. Ama eklemli olması tabii ki her zaman bizim için iyi. Çünkü istediğimiz şekli şu şekilde verebiliyoruz, oturtturabiliyoruz. Elinde sihir değneği var arkadaşlar. Sihir değneğinin lastiğini çıkarıyoruz. Şu şekilde tutma yeri var. Parmağına takıyoruz. Tutma yerinden. Evet, taktık. Ve Harry Potter şimdi sihir yapabilir. Ee, bir cübbesi çıkıyor arkadaşlar. Cübbesini hemen size göstereyim kutudan. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi cübbesini de giydirelim Harry'e. Hmm, bunu çıkaralım. Öyle giydirelim. Evet. Ve Harry Potter sihir yapmak için hazır arkadaşlar. Cübbesini de giyindi. Şu şekilde. Tamamdır. İsterseniz şimdi Hermione ile devam edelim. Hermione'yi Melisa için açıyorum. Melisa Hermione Granger'ı çok seviyor. Senin için açıyorum Melisa ablacığım bunu. Hermione de hemen e, şeyini, kutusunu inceleyelim arkadaşlar. Şu şekilde. Kutulardan stand çıkmıyor. Keşke stand çıksa. Çok daha iyi olurmuş. Arkasında da yine bu şekilde. Yine Hermione'nin de cübbesi var arkadaşlar. Hemen kutumuzu şöyle açıyorum. Çok tatlı bir suratı var arkadaşlar bu bebeğimizin. Bakar mısınız? Çok güzel yapmışlar. Ben çok beğendim. Hemen kutudan çıkarıp geliyorum. Evet. Ana karakterim kızımızın saçları da kıvırcık olduğu için saçlarını kıvırcık yapmışlar arkadaşlar. Şöyle çok az bir tarayalım. Evet, kutudan çünkü yeni çıktık. Kutudan yeni çıkması demek uykudan yeni uyanmış olması gibi bir şey olduğu için <laughs> bir taramak gerekiyor. Evet, Hermione'nin vücudu bu şekilde arkadaşlar. Oldukça zayıf. Şöyle göstereyim size hemen ne kadar zayıf olduğunu. Bu şekilde arkadaşlar. Altında çok tatlı pileli bir eteği var. Gördüğünüz gibi. Ee, kollarındaki eklem yine bu şekilde arkadaşlar. Sonsuz hareket değil. Ee, dediğim gibi sonsuz hareket olsa ben daha çok mutlu olurdum. Bacaklarındaki eklemler bu şekilde. Çorapları çok tatlı ve bence ayakkabıları da çok şirin. Bakar mısınız? Çorapları da kimin çorabına benziyor? Hadi herkes yorumlara yazsın. <laughs> Bir, bir bebeğin çorabına benzettim. Herkesin almak isteyip de e, pek fazla alamadığımız bir bebek var. E, lütfen yorumlara yazsın anlayanlar. Kimin çorabına benzedi, kimi hangisini ima ettim. Evet arkadaşlar, bu şekilde ve elinde de yine e, sihir değneği var. Şu şekilde Hermione'yi de koyalım. Bakar mısınız? Çok güzel çilleri falan. Çok beğendim gerçekten bu bebeği de. Bunu da Harry'nin yanına gönderiyorum ve bunların yine en yakın arkadaşı olan Ron Weasley ile devam edelim arkadaşlar. Hemen Ron'u da çıkaralım kutusundan arkadaşlar. Evet, bu arada Hermione'den de e, cübbe çıktı arkadaşlar. Şöyle koyayım, en son giydiririz diye düşünüyorum. Hemen Ron'u da inceleyelim. Ron yine böyle turuncu saçlı, mavi gözlü bir e, arkadaşımız. <laughs> Sihir değneği var. Eklemleri yine onlar gibi aynı. Şu şekilde yine üzerinde üniforması var. Ayakkabılar da Harry Potter'la aynı siyah bir ayakkabı. Ron'un incelenecek çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Aynı cübbeden Ron'dan da çıkıyor.
Evet, üç tane okul arkadaşı ve üç tane işte cübbe ve hepsinde de sihir değneği var. Aksesuar olarak da onlar var. Evet, Ron'a da cübbesini giydirdim arkadaşlar. Bu şekilde çok yakıştı. Hepsinin parmağı böyle duruyor. Onunla işte çubuğu takacağız arkadaşlar. Sihir değneğini şu şekilde hemen Hermione'ye de giydirelim. Evet arkadaşlar, Hermione de giymiş oldu. Ee, bu şekilde cübbesini şöyle göstereyim size. Ve hepsi hazır. Şu şekilde koyalım bakalım. Şimdi sırada hangisini açalım arkadaşlar? Şuradan ben şöyle devam etmek istiyorum. Ee, Hagrid'den devam edelim bence. Evet, Rubeus Hagrid açıyoruz arkadaşlar. Şimdi gerçekten çok merak ediyorum. En çok merak ettiğim birisi bu. Çünkü e, altta göbüşü nasıl duruyor inanılmaz merak ediyorum. Arkadaşlar yedi dakika olmuş. Video çok uzun olacak sanırım. Kusura bakmayın. Gerçekten meraklıları izlesin. <laughs> Yani kısa konuşuyorum aslında ama nedense yedi dakika olmuş. Arkadaşlar çok güzel ya. Gerçekten çok sevdim. Saçları çok güzel. Ve böyle sakalı falan da muhteşem. Bakar mısınız ya? Gerçekten çok sevdim. Ee, aldığım için çok mutluyum. Çok değişik, e, güzel bir koleksiyon bebeğim oldu. Öyle düşünüyorum. Ee, şöyle arkasını bakayım, elbisesi nasıl çıkıyor. E, yine şeyle eklemli arkadaşlar kolları. Diğerlerinki gibi eklemli, şöyle kıvrılıyor. Göbekini çok merak ediyorum. Burada arkadaşlar bir kemeri var. Plastik bu kemer. Ee, şu şekilde. Yelek e, çıkıyor mu bakayım. Yelek şuraya dikili çıkmıyor arkadaşlar. Ee, kemer de çıkmıyor. Sadece şurada plastik önünde duruyor. Sanırım bunun kıyafetini çıkaramıyoruz arkadaşlar. Yani çok zor. Zorlamam gerekecek. Video zaten uzun olduğu için şu an ona çok uğraşmak istemiyorum. Göbüşü bu şekilde arkadaşlar, bakar mısınız? <laughs> Çok güzel. Evet arkadaşlar, böyle göbeği de ee, yine bacak eklemlerini göstermek istiyorum size. Bacak eklemleri de bu şekilde. Ya eklemler çok sert. Zamanla yumuşayacak. O yüzden çok sert geliyor şu anda. Evet. Rubeus de böyle. Göbeği o kadar fazla ki <laughs> arkadaşlar çekemiyorum geri yerine. Ee, ayakkabıları da kocaman gördüğünüz gibi. Tam bir dev ayakkabısı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakar mısınız? Çok güzel. Evet, Rubeus'un yanından çıkan ejderhası böyle yumurtasında. Bunu tutma yeri var mı? Yok, sanırım şöyle tutacak arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, favorim oldu diyebilirim şimdiden. Çok sevdim, çok bayıldım. Hemen Bellatrix'e geçelim arkadaşlar. Çünkü ay siz o sırada şömineyi izleyin. <laughs> Evet, bakar mısınız? Bayıldım gerçekten. Yüz ifadesine bayıldım. Hemen açmak istiyorum. Merak edenler için kutunun arkasını göstereyim.
Bu da merak edenler için kutunun arkası. Hemen açıyoruz. Evet arkadaşlar, Bellatrix de bu şekilde. Yüzüne çok fazla ışık vuruyor, bir saniye. Şöyle. Böyle daha güzel gözüktü. Gerçekten muazzam. Çok güzel bir bebek. Saçlarının kıvırcıklığı harika yapmışlar. Kıvır kıvır ya, hiç bozulmaz bu, öyle düşünüyorum. Şu şekilde burasında aynı filmdeki gibi e, beyazlık var. Elbisesi muhteşem. Çok beğendim. Çok güzel diyor. Çok gotik, gotik bir tarzı var zaten. Bayıldım. Bakar mısınız ya, çok güzel cırt cırtlı var, var elbisenin. Şu şekilde buraya e, asasını koymak için bir yer yapmışlar. Muhteşem, bayıldım. Ayakkabılarına da bayıldım. Hepsine çok bayıldım. Gerçekten favorim oldu diyebilirim ya. İkisi arasında kaldım ama bu da favorim oldu. Çok güzel. Bilmiyorum yani Harry Potter'dan bile <laughs> güzel diyebilirim. Çünkü çok farklılar. Evet, şu şekilde kolyesi de var arkadaşlar. Ve yüz ifadesi çok güzel. Yüz kalıbı çok hoşuma gitti. Evet, Bellatrix de bu şekilde. Ayakkabısından elbisesi, her şeyi çok çok hoşuma gitti. Çok ince işçilik yapılmış yani. Altında böyle bir kat yapılmış. Üstünde bir kat daha var. Şöyle elbisenin. Ve şurası deri gibi arkadaşlar. Gözüküyordur dokusu. Bayıldım. Tek kelimeyle. Bayıldım. Keşke standları çıksaydı gerçekten. Sirius Black'le devam edelim arkadaşlar. Hemen Sirius Black arkasını göstereyim. Bu şekilde. Evet. Evet, Sirius Black aynı şeydeki gibi. Filmdeki çok benziyor görseli, bakış şeyi. Sakalları, saçları plastik arkadaşlar. Gönül isterdi ki gerçek olsun ama bunu böyle plastikten yapmışlar. Hemen kıyafetini size göstermek istiyorum. Dikili yine ceketle şey. Yani içindeki gömlek de şey, görsel bir gömlek. Gerçekten şey, gerçek bir gömlek değil. Kemeri gerçek plastik. Bakalım nasıl yapmışlar. Kemer çıkarabiliyor, arka çıkılabiliyor. Evet, bu şekilde yine aynı şekilde eklem tarzı da aynı şekilde Sirius Black'in diğerleri gibi. Ayakkabıları böyle şey, çok güzel kahverengi. Kendilerime de giydiririm diye düşünüyorum bunları. Olursa tabii. Deneyeceğiz. Başka bir videoda deneriz arkadaşlar. Bu video çünkü çok bebek açtığım için çok uzun olacağı için. Ee, yine elinde asası var şu şekilde. Ay, çok güzel. Bu sanki diğerlerinden farklı gibi mi? Yok. Bu çocuklarınki. Her birininki farklı. Evet, hepsinin değişik değişik arkadaşlar asası. Evet, bunu da buraya koyuyorum. Yeterince incelediğimizi düşünüyorum. Arkadan görünümü de şu şekilde göstereyim. Bu kaşe gibi bir kumaşı var arkadaşlar. Kışlık üzerindeki. İçindeki de bu şekilde şöyle. Sırada arkadaşlar Minerva McGonagall arkadaşlar. Şimdi bunu açalım.
Evet, şöyle. Evet, profesörlerden bir tanesi diyebiliyorum. Hemen onu da kutudan çıkaralım. Evet arkadaşlar, ayakkabıları Bellatrix'le aynı. Şapkası var biliyorsunuz şu şekilde. Hemen şapkayı açalım. Ya çok güzel ya arkadaşlar, ben bunlarla büyücü okulu mu çeksem, ne diyorsunuz? Çok güzel olmaz mı? Evet, çok güzel olur bence. Bakar mısınız? Evet, kadife çok hoş. Üzerindeki kıyafet tam benim tarzım. <laughs> Ben bu tarz giymeyi çok <laughs> seviyorum. Böyle bol ve rahat giyinmeyi çok seviyorum. Evet, bu şekilde kadife. Altında bakalım hiçbir şey yok. Ayakları şu şekilde eklemli. Ayakkabıları aynı Bellatrix ile aynı. Şöyle iki tane aynı ayakkabıdan olmuş oldu. Ve bu şekilde gerçekten çok güzel. Yani şapkası, yüz ifadesi, her şeyi bence çok güzel yapmışlar yani. Çok benzemiş. Öyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumları yazın. Çok merak ediyorum sizin yorumlarınızı da. Evet, bu da bu şekilde. Profesörü de bırakalım. Evet, Bayan, Bayan McGonagall. Size de şimdi iyi günler diliyorum. Diğerlerinin yanına koyuyorum. Bakar mısınız? Ya dediğim gibi stand çıksaydı çok daha iyi olurmuş. Hepsini standlara dizerdim ama birazdan eve dizeceğim. Şuralara dizmeyi düşünüyorum raflarıma. Çok güzel gözükecek. Sırada arkadaşlar Albus Dumbledore var. Bakalım bakalım Albus'u nasıl yapmışlar. Ben çok merak ettim arkadaşlar. Hemen açalım. Evet, Albus Dumbledore gözlüklerini şöyle sabitlemişler. Hemen bu plastiği çıkaralım arkadaşlar. Ve hatta şapkasının plastiğini çıkarıp geleyim. Arkadaşlar muhteşem ya gerçekten. Yani saçlarını şöyle gerçekçi yapınca çok daha güzel oluyor. Öyle düşünüyorum. Bakar mısınız? Keşke sakalları da şey olsaydı ya. Şöyle tarayabilseydik, gerçek olsaydı. Çok güzel olurdu ya. Bu sakalları niye saçtan yapmamışlar? Lütfen Mattel sesimi duyur, sakalları da gerçek istiyoruz. Kaşlar falan harika gerçekten. Bu da çok benzemiş. Öyle düşünüyorum. Bakalım bunun gözlüğü için delik var mı? Bunun gözlüğü için delik yok arkadaşlar. Harry Potter'daki gibi. O yüzden şöyle koyuyoruz. Bu yüzden çok kolay kaybolabilir. Dikkatli olalım yani kullanırken. Ve size hemen şöyle göstermek istiyorum. Elbiseleri falan şahane. Gözlüğü çıkaracağım şimdilik çünkü düşecek zaten. Öyle düşünüyorum. Sakal bu şekilde arkadaşlar. Merak edenler için şu şekilde tutturulmuş. Çıkmıyor. Yine merak edenler için sabitlenmiş bir sakal. Evet, bu şekilde bir cübbesi var upuzun. Arkası yine kadife. Şu şekilde. Buradan açılıp giydiriliyor. Cübbede cırt cırtı var. Şu şekilde. Evet. Sanki biraz değil mi şeyi de var. Kamburu mu? Şöyle bir eğim varmış gibi geldi bana. Yaşlılarda çok az kifoz olur ya. Çok az bir kifozu var. Ama çok az. <laughs> Evet, şu şekilde kolları arkadaşlar. İspanyol kol gelmiş böyle.
Yine kemeri şu şekilde cübbeye dikilmiş kemeri. Evet, elbise bütün arkadaşlar. Yani içi ayrı dışı ayrı değil. Şu şekilde dikilmiş. Ama ben bayıldım. Gerçekten duruşu çok güzel. Evet, Albus Dumbledore da bu şekilde. Çok beğendik. Bizden geçer not aldı benden arkadaşlar. <laughs> Ben çok sevdim. Hemen onu da koyalım. Elinde yine asası. Bakın onun asası da bu şekilde. Herkesin asası farklı. Tıpkı filmdeki gibi. Ve son olarak arkadaşlar Severus Snape. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ben. Keşke bunların da saçlarını e, plastik değil de gerçek yapsalardı. Çünkü daha çok seveceğime eminim. Yani taramak isterdim şahsen, şahsen yani. Arkadaşlar bu bebeğin de en çok cübbesini sevdim biliyor musunuz? O kadar güzel bir cübbe ki ben bunu var ya Barbie'ye de giydiririm. <laughs> Çok yakışacağını düşünüyorum. Gerçekten çok güzel bir cübbe yapmışlar arkadaşlar. Şu şekilde çok bol. Ee, ben çok beğendim bu bebeği de. Cübbesi çıkıyor arkadaşlar şöyle. Hı. Bu şekilde kendi kıyafeti. Önden değil arkadan cırt cırtlı şu şekilde. Kifoz bunda da var ya. Sen bence o yaşlı olduğu için ona özel yapmamışlar. Vücut kalıbı o şekilde. Evet, yine aynı şekilde eklem bir vücut. Yüz ifadesini şöyle yakından size göstereyim. Çok sinirli bakıyoruz. Ayakkabıları bu şekilde siyah. İçinin pantolonuyla üstü bileşik değil, ayrı. Evet, bebeği tüm merak edenler için ayrıntılı incelediğimi düşünüyorum. Çok güzel bir siyah asası var. Düz. Evet, ama ben en çok cübbeyi sevdim arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok hoş duruyor. Çok güzel duruyor cübbe. Evet. Bütün bebekleri açtım arkadaşlar. Şimdi ben onu evde böyle güzel bir yere hepsini dizeyim. Hepsini bir arada görelim diyorum ben. Şöyle. Çünkü standları olmadığı için standlarda gösteremiyorum. Ben onları şimdi bir yere dizip geliyorum. Ve arkadaşlar karşımızda bütün Harry Potter bebekleri. Şöyle hepsini oraya dizdim. Çok güzel olmadılar mı? Şahane oldular, öyle düşünüyorum. Bu şekilde. Umarım video aydınlatıcı olmuştur. Beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanala destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larınız çok önemli. Çünkü kanalı onlar öne çıkarıyor. Bu yüzden çok önemli. Ve bütün Harry Potter bebeklerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Evet, yeni yerlerinde sevdiler, öyle düşünüyorum. Bu köşeye de çok yakıştılar bu heykellerle birlikte. Sizleri çok ama çok seviyorum. Aşkla, sevgiyle ve tabii ki her zaman dediğim gibi Sare T V ile kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.